Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hep beraber Suudi Arabistan'ı gezip dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi sizleri yine çok az bilinen özel bir noktaya götüreceğim. Nereye gidiyoruz hep beraber? Reci kuyularının olduğu yere. Peki ne olmuş bu Reci kuyuları? Niye İslam tarihinde önemli bir nokta derseniz, maalesef münafıkların münafıklığı sonucunda şehit edilen sahabe efendilerimiz vardı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çok hüzünlendiği, çok üzüldüğü olaylardan bir tanesiydi. Hadi şimdi Reci kuyularının olduğu yere gidelim. Hep beraber burayı bir görelim. Bu kuyuların başında burada yaşanan hüzünlü olayı da sizlere nakletmeye çalışayım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizesiyle tatlanan Tıfle kuyusundan da ayrılıyoruz. Şimdi ise Reci kuyularının olduğu yere, daha doğrusu Reci sularının olduğu yere doğru gidiyoruz. Burayla oranın arası yaklaşık on dokuz kilometre. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Şurada komik bir hatıram var. Onu sizlere anlatmak istiyorum. Bakın hemen şimdi şurada. Yıllar önce buraya bu tarihi çalışmayı yapmaya geldiğimizde şu ilerideki camiye, bakın şurada bir toprak yol vardı. Heh, şuradan gitmiştim. Dedim ki şimdi böyle ta oradan dolaşacağım falan dedim, şuradan yürüyeyim. Şu ileride köpekler saldırmıştı bana. Kaçmıştık. Camiye zor atmıştım kendimi. Böyle yedi sekiz tane köpek saldırınca. Öyle bir hatıram olmuştu burada. Yıllar yıllar önce. Şimdi düşünüyorum da ben gerçekten Suudi Arabistan'ı iyi gezmişim ya. Yani buraları kıymetli dostlar bizler var ya baştan aşağı hep yürüyerek dolaşmıştık yani. O zaman işte derdimiz neyse. Hadi Reci kuyularına doğru gidiyoruz. Reci sularının olduğu yer hemen bakın şu dağın eteğinde. Lakin şurası kumlu kalan, o yüzden buradan gidemeyiz. İleriden bir toprak yol gözüküyor. Oraya doğru gideceğiz. Şu iki direğin arasındaki o küçük tepenin olduğu yere doğru. Lakin kardeşler acayip sıcak ya. İnanın var ya elli derecenin üzerinde. Şimdi şu ileride bakın bir köy gibi bir yer var. Oradan bir toprak yol gözüküyor uydudan baktığımız zaman. Gideceğimiz yer şu taraf. Şimdi şuradan bir toprak yol gözüküyor. İnşallah topraktır. Kum olursa sıkıntı oluyor ya. Toprak olması problem değil de.
Evet, böyle yaklaşık bir altı kilometre gitmemiz gerekiyor şu yoldan. Sonrasında Reci sularının olduğu yere gelmiş olacağız. Hadi bakalım, yapacak bir şey yok. Böyle devam. Deveye bak, durmuş bana bakıyor. <laughs> Ulan var ya, Allah yetsin ya. Vallahi arkadaşlar böyle bir yerde gidiyoruz. Yerler kum, teker biraz batıyor. Ama hani böyle çok da batmıyor. Yani böyle çakılıyor gibi değil de o arka tarafı oynatıyor sağa sola battığı için. Şöyle bir istikametten, şöyle bir alandan gidiyoruz Reci sularının olduğu yere. Burada gördüğüm kadarıyla böyle hani bedeviler gibi yaşıyorlar. Böyle develerinde artık deve çiftliği mi bilmiyorum. Ya belki burada yaşıyorlar ya da deve barınakları olarak kullanıyorlar. Yol bu hale geldi. Allah! Kuma saplandık neredeyse. Evet, burası bayağı bir kumluk. Şimdi profesyonel motorcu abilerimiz var. Onlar diyor ki yani öyle yapma işte, şöyle yapsan daha rahat ederdin, şöyle gitsen daha güzel giderdin. Yani ben abi profesyonel bir adam değilim ya. Ben kendi çapında motor kullanan birisiyim. Böyle işin ehli olan abilerimiz var. Yani onlar buradan böyle tek teker üzerinde geçerler. Ama hani ben öyle profesyonel değilim. O yüzden hani eleştirirken bunu lütfen göz ardı etmeyin. Olur mu? Deyin ki ya bu adam zaten profesyonel değil. Öyle motoruyla gezmeye çalışan birisi deyin. Çok yaklaştık. Az kaldı. Evet bakın şu gördüğünüz alanlar kabristanlık. Bu vakanın yaşandığı yer önemli olduğu için, yani burada sahabe efendilerimiz vefat ettiği için, şehit edildiği için burayı mezarlık yapmışlar.
Şimdi bir de böyle bazen hani böyle hani yol videosu çekiyorum. Onu da böyle belki sıkılıyor olabilirsiniz ama hani hangi yollardan gidiyoruz, nasıl gidiyoruz bir görün istiyorum. Evet. Reci vakasının yaşandığı, Reci suyunun olduğu yere bakın geldik. Elhamdülillah. Çok şükür burayı da Rabbime hamdolsun ki gördük. Şöyle bir alan içerisindeyiz. Karşıda gördüğünüz şu alandan düzlükleri aşağı aşağı Reci vakasının yaşandığı yere geldik. Gerçekten böyle dağların arasında bakir bir yer ve maalesef İslam tarihinin en acı olaylarından bir tanesinin yaşandığı yer. Şimdi önce bir alanı göstereyim, sonra zaten burada neler yaşandı hepsini ben sizlere tek tek anlatacağım. Şimdi bu Reci suları deniyor buraya. Aslında burada şey yok, yani kuyu yok. Lakin buranın toprağında ilginç bir şey var. Yani toprak altında ilginç bir yapı var. Böyle mesela çukur kazıyorsunuz ya, biraz kazdığınızda su çıkıyor. Oraya su doluyor hemen yerin altından. Lakin su e, zannedersem herhalde tuzlu ve acı bir su. Öyle zannediyorum. Bakın mesela su varmış, kurumuş. Yani şöyle baktığınız zaman tamamıyla bir e, yani kurak alan gibi gözükse de yapı ilginç. Bakın ta buraya kadar gelmiş. Sen ne yapıyorsun burada? Evet, bu alanlar bakın şuralar mezarlık olarak tutulan yerler. Yani şu alanda ilginç bir şey var. Yerin hemen çok yakınında su var altında. Biraz kazdığınız zaman su çıkıyor. Senin yavruları mı var yoksa sazlığın altında? Ha? Sen ikide bir buraya geliyorsun. Neyse, rahatsız etmeyelim. Böyle ilginç. Yani insanlar gelmiş. Bakın. Buraları böyle kazmışlar. İçerisine su dolunca o suyu alıyorlar.
Evet, su olan bir tane size göstereyim diye uğraşıyorum ama yok. Bir de şöyle şu taraflara bakalım. Şu taşlara bak ya. Resmen güneşten kararmış. Kardeşler şu an elli derecenin üzerinde bir sıcaklık var burada. Maalesef aşırı bir sıcak. Kumru var ya. Bayağı kuş var ama ağaçta bakın. Buralarda başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yine bir su birikintisi falan. O yüzden böyle geldim. Ama buralarda başka bir şey yok. Gördüğüm kadarıyla. Evet. Bu alan böyle. Şuraya bir tane küçük mescit gibi bir şey yapmışlar. Hemen oraya doğru gidelim. İnanın kardeşler, yani Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şerifte buyuruyor ki Ashabi ken nucumi, benim ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine tutunsanız sizi doğru yola götürür. İnan sahabe sevgisi olmasa şu elli derece sıcakta o kaskı tak, eldiveni tak, montu giy. Ondan sonra dümdüz çöl kumlarını aş, buraya gel. İnan ki Resulullah Aleyhisselam'ın ashabına olan sevgim olmasa asla hiçbir kuvvet beni bu sıcakta buraya getiremez. Şu taşlarda benim dikkatimi çeken bir şey var. Yani aynı düşünceye sahip olabilir miyiz ya da aynı bakış açısına ben bir söyleyeyim. Hani böyle taşlar bir tepe gibi değil de sanki bir yerden böyle yağmış gibi. Bakar mısınız? Yanlış mı görüyorum? Yani tepeden ziyade sanki böyle üst taraftan bir yerden dökülmüş gibi. Evet. Mescidin olduğu yerde burası. Seccade benim <laughs> seccadem. Ee, videodan önce biraz burada vakit geçirdim. Hani seccade sermişler demeyeyim, benim seccadem o. Onu da yıllar önce Medine-i Münevvere'den almıştım. Evet. Böyle etrafı çevrili alan var. Eskiden çok önceki dönemde mescit olan yer aslında burasıydı. Ama daha sonradan bir tane de şuraya yapmışlar. Evet. Alan böyle. Reci vakasının yaşandığı yer.
Siz de görüyorsunuz. Şimdi ben şu mescide oturayım. Size burada neler yaşandı onu tek tek anlatayım. En son şu suyun olduğu yeri de göstererek. Motorum Hacı Hamse birçok umreciden daha fazla yer gezdi. <laughs> Evet, bakın mesela su buradan kendi kendine yükseliyor. Şu tarafa doğru, az önce gittiğimiz yere doğru akıyor. Evet, ilginç ama değil mi? Tabii şu an içilecek gibi değil. Kıymetli dostlar, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve onun seçkin ashabının hatıralarını yaşadığı yerleri tek tek sizlere gösterip tanıtmaya devam ediyorum. Şu an maalesef İslam tarihinin acı olaylarından bir tanesinin yaşandığı yer olan Reci kuyularının bulunduğu yerdeyiz. Hicretin üçüncü yılı Uhud Harbi'nden sonraki dönem Süfyan bin Halid denilen bir adam var. Bu adam provokatör. Yani bütün kabileleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı böyle kışkırtıyor. İşte kabileleri bir araya getirip Efendimiz Aleyhisselam'a karşı savaştırmak istiyor. Allah Resulü Aleyhisselam'ı bu adam rahatsız etti ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah bin Üneys radıyallahu anh'ı görevlendirdi. Dedi ki git bu adamı ortadan kaldır. Ki Abdullah bin Üneys radıyallahu anh da geldi Süfyan bin Halid'i öldürdü. Lakin Süfyan bin Halid Lihyoğullarına mensuptu. Hem de Lihyoğullarının önemli adamlarından bir tanesiydi. Tabi Lihyoğulları da öldürülen Süfyan bin Halid'in intikamını Efendimiz Aleyhisselam'dan almak istiyordu. Lakin Efendimiz Aleyhisselam artık Medine'de devletini kurmuş, güçlenmişti. Onlar da şöyle bir plan yaptılar. Kendi tanıdıkları kabileler vardı. Adal ve Karra isminde. Onlara gittiler. Dediler ki biz Muhammed'den bir intikam almak istiyoruz. Sizden yardım istiyoruz. Onlar da ne yapabiliriz deyince şimdi dedi siz Medine'ye gidin. Deyin ki onlara biz Müslüman olduk. Bize dinimizi öğretecek hoca gönderir misin? Muhammed de siz Müslüman olduğunuzu duyunca çok sevinecek ve size dininizi öğretmesi için hocalar gönderecek. Bu şekilde biz o hocaları siz getirirken pusuya düşürüp bizim Süfyan bin Halid'in intikamını alacağız dediler. Adal ve Karra kabilesi tabi Müslüman değiller ve Lihyoğullarının da tanıdıkları olduğu için kabul ettiler. Efendimiz Aleyhisselam'a bir heyet gönderdiler. Dediler ki biz Müslümanlığı kabul ettik lakin din adına hiçbir şey bilmiyoruz. Bize dinimizi öğretecek hoca gönderir misin? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da on tane kadar sahabe efendimizi gönderdi. Bunun içerisinde Hazreti Zeyd var, Hazreti Abdullah var, yani Hazreti Hubeyb Efendimiz var, Asım bin Sabit Efendimiz var. Yani önemli ve bilgili sahabe efendilerimiz bunların hepsi. Yani dini iyi bilen hoca kesim olan sahabelerden. Efendimiz Aleyhisselam Asım bin Sabit'e dedi ki bu arkadaşlarını al, şu heyetle beraber gidin. Bunlar Müslümanlığı kabul etmiş ama Müslümanlık adına bir şey bilmiyorlar. Onlara İslam'ı öğretin. Peki ya Resulallah dedi ve on tane sahabe efendimiz o heyetle beraber ayrıldılar.
Tam bu noktaya geldiklerinde burası Reci sularının olduğu yerdi. Burada konakladılar sahabe efendilerimiz o heyetle beraber. Lakin Lihyoğulları şu arkamda gördüğünüz dağların öbür tarafına pusu atmışlardı. Yani çünkü asıl amaçları zaten burada onları pusuya düşürmek. Ve Adal ve Karra kabilesinin adamları birden geri çekildiler. Sahabe efendilerimiz şaşırdı. Lihyoğullarının okçuları ise dağlardan hemen meydana geldiler. Sahabe efendilerimizi böyle kenara sıkıştırdılar. Diyorlar ki teslim olun. Sahabe efendilerimiz teslim olmadılar çünkü biliyorlardı başlarına gelecekleri. Lihyoğulları dedi ki bakın teslim olursanız size bir şey yapmayacağız. Öyle diyorlar ama kandırmak için söylüyorlar. Sahabe efendilerimiz teslim olmadı ve maalesef o on sahabe efendimizden yedi tanesini şu gördüğünüz alanda bakın şurada şehit ettiler. Bu olayda sadece üç kişi esir düşerek hayatta kaldı. O da kimdi? Hazreti Abdullah, Hazreti Hubeyb ve Hazreti Zeyd. Onları başka yerde keyfi bir şekilde işkence ederek öldüreceklerdi. Hatta yolda giderlerken Hazreti Abdullah onların elinden kurtuldu. Bir tanesini de öldürdü müşriklerden. Ama daha sonrasında tek başına olduğu için maalesef onu şehit ettiler. Geriye hayatta Hazreti Hubeyb ve Hazreti Zeyd Efendimiz kaldı. İkisini de böyle keyfi olarak işkence edecekler. Hazreti Zeyd Efendimiz'i böyle bir ağaca bağladılar. Hazreti Hubeyb Efendimiz'i bir ağaca bağladılar. Hazreti Zeyd radıyallahu anh'a dediler ki, şimdi dediler bak görüyor musun Muhammed kendi yerinde rahatça otururken sen burada ölümün ağzına geldin. İster miydin senin yerinde Muhammed olsun? Şimdi yer değiştirmek ister miydin? Hazreti Zeyd radıyallahu anh tarihe geçecek o sözü söyledi. Dedi ki bin tane kellem olsa her gün bir tanesini kesseniz Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimizin ayağına diken batmasına gene razı olmam. Bu bin tane başımı tek tek vermeye razı olurum buyurdu. Ve onu şehit ettiler. Hazreti Hubeyb Efendimiz'e geldiler. Hazreti Hubeyb Efendimiz bir ricada bulundu. Dedi ki müsaade edin bari bir iki rekat namaz kılayım dedi. İnsafa geldiler. Tamam dediler, nasıl olsa seni öldüreceğiz. Bıraktılar. Hazreti Hubeyb Efendimiz iki rekat bir namaz kıldı. Namazdan sonra açtı ellerini. Ya Rabbi dedi, benim durumumdan Allah Resulü Aleyhisselam haberdar et. Tekrar ağaca bağladılar. Okçuları karşıya geçirdiler. Ne söyledilerse ikna edemediler. Hazreti Hubeyb Efendimiz kelime-i şehadet getirdikten sonra şu sözü söyledi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Efendimiz Aleyhisselam, bakın buraya dikkat edin. Efendimiz Aleyhisselam Mescid-i Nebevi'de bir sohbet halindeydi o anda. E, ashabıyla beraber sohbet ederken Allah Resulü Aleyhisselam birden böyle durdu. Ve aleykumusselam dedi, hüzünlü bir şekilde başını yere eğdi. Tabi sahabe efendilerimiz şaşırdı. Ya Resulallah ne oldu dedi, kimin selamını aldınız? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki kardeşiniz Hubeyb şehit olmuştur. Allah ona rahmet eylesin.
Ve Hazreti Hubeyb Efendimiz'i böyle okçuların hedef tahtası yaparak şehit ettiler. İşte bu olayların yaşandığı Reci sularının olduğu yer burası. Burada bir sahabe efendimizden de bahsetmeden olmaz. O da kim? Asım bin Sabit radıyallahu anh. Hani Allah Resulü bu on kişilik hocanın başına bizzat geçirdiği sahabe. Hani siyer kitaplarında arıların koruduğu sahabe diye meşhur olan var ya, işte o sahabe efendimiz Asım bin Sabit radıyallahu anh. Hem güçlü, kuvvetli hem ilim sahibi bir insandı. O da bu on kişinin içerisindeydi. O teslim olmadı. Onu dağın eteğine sıkıştırdılar. Dört tane müşrik öldürdü. Yaklaştırmadı kendisine ama en sonunda bacağına aldığı bir kılıç darbesiyle yere düşünce daha sonrasında onu da şehit ediyorlar. Hazreti Asım bin Sabit bir taraftan savaşıyor, bir taraftan diyor ki ya Rabbi ben senin dinini korudum, sen de beni koru ya Rabbi bunlardan diyor. Ve kardeşler maalesef şehit düşüyor. Peki Allah-u Teala neden korumuyor onu? Aslında koruyor kardeşler ama önce bir ikramda bulunarak ona peygamberlikten sonraki en büyük makam olan şehadeti ikram ediyor. Ardından mübarek bedenini koruyor. Çünkü müşrikler onu öldürdü. Öldürdükten sonra alıp götürecekler. Çünkü Sülafe diye bir kadın var. O Sülafe denilen kadının oğlu Ukbe'yi bu Asım bin Sabit radıyallahu anh öldürmüş. Sülafe denilen kadın diyor ki kim Asım bin Sabit'in bedenini bana getirirse ona yüz deve vereceğim. Bundan dolayı herkes onun mübarek bedenini alıp Sülafe denilen kadına götürmek istiyor. Şehit ettikten sonra götürecekler ama Allah bakın nasıl koruduğunu biliyorsunuz mu? Bir arı sürüsü gönderdi. Binlerce arı. Mübarek bedenini kapladılar. Müşrikler yaklaşamıyor. Bu kadar arıya yaklaşmak kolay mı? Tabii ki de değil. Dediler ki neyse akşam olsun, arılar çekilir o zaman alırız. Ve gittiler. Akşam geri alacaklar ama onun için bıraktılar. Lakin akşama doğru bir yağmur başladı. Bakın burası zaten bir vadi aslında görebiliyorsanız. Yani bir yağmur başladı. Onun o mübarek bedenini yağmur suları aldı götürdü. Bakın kıymetli dostlar. Yani hala onun mübarek bedeninin nerede olduğu kimse tarafından bilinmiyor. Yağmur suları aldı, Allah-u Teala'nın müsaadesiyle hiç bilinmeyen bir yere götürdü. İşte Asım bin Sabit Efendimiz, yani arıların koruduğu sahabe denilen o mübarek sahabe Efendimiz de işte gördüğünüz bakın şu alanda şehit edildi. İslam tarihinin acı bir olayıydı. Reci vakası denilen on tane büyük sahabe Efendimizin şehit düştüğü, ihanetle şehit düştüğü yer maalesef. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu olaya çok üzülmüştü yani. Allah Resulü Aleyhisselam'ın hayatta en çok hüzünlendiği olaylardan bir tanesi de bu sahabe efendilerimizin burada haince pusuya düşürülüp şehit edilmesiydi. Evet kıymetli dostlar, bugün de az bilinen, az gelinen, çok az insanın gördüğü Reci suları diye bilinen bu ve maalesef tarihteki acı vaka, Reci vakasının yaşandığı yerden seslendim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın, olur mu? Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız seviniriz kıymetli dostlar. Bir de mutlaka bir tane yorum yazmayı unutmayın. İslam tarihinin acı vakası Reci kuyularının başından Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.